İyi günler. Sık rastladığımız sorunlardan biri kabızlık problemi ve hocam bende kabızlık sorunu var ve doktorum bana kabızlık ameliyatı olmamı gerektiğini söyledi. Sizce gerekli mi diye yöneltilir. Şimdi tabii bizim bunu bilebilmemiz mümkün değildir. Bunu ancak hastanın hekimi bilir. Ancak bunu anlayabilmek için bir takım tetkikler, işte MR, defekografi dediğimiz MR ile dışkılamanın araştırılması, anal manometri dediğimiz makat basınçlarının ölçülmesi, kolonoskopi dediğimiz bağırsağın bir kamerayla incelenmesi gibi uzun bir tetkik listesi vardır. Bu tetkikleri gördükten sonra öncelikle kabızlık ne kadar ciddi, kalın bağırsağın tamamını mı ilgilendiriyor? Mesela tamamını ilgilendiriyorsa burada MR kolonografi dediğimiz veya dışkı boşaltım testleri dediğimiz bir takım testlerin yapılması ilaveten gerekecektir. Bunları gördükten sonra kişi de ha evet sizinki ciddi bir kabızlık, bunda öncelikle ameliyatsız tedavi uygulayacağız. İşte misal biofeedback ya da işte bağırsak terbiyesi dediğimiz problemi yapacağız. Veya sizde şu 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 ilaçları önce deneyeceğiz, bu olmazsa şunu yapacağız gibi ilerlenir. Ha, bütün yollar tıkanır ise ve bunlardan yanıt alınmaz ise o zaman ameliyat yöntemi düşünülecektir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Şayet kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarıyla ilgili sorununuz var ise sadece bu konuyla uğraşan ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.